Ana! Ana Tatar geldi. Ana gene geldi Tatar.
Eşrefoğlu'na vergi toplamaya geldik.
Yok Karagöz'üm, Tatar değildir onlar. Tıraşçı deyuslar gelmiştir.
Malının kırkta birini vermek farzdır. Vermeyenin malının yarısını alırız.
Aa, altını çekiştirirler.
Ne istersiniz?
Sığırı alırız, vergidir.
Vergi değil, ayıptır. Sığır senin babandır. O benim canım. Ana!
Siktir lan. Şimdi salacağım cinler tepenize.
Kamana, sen cinleri bize değil, Tatar'a sal. Çünkü Tatar Eşrefoğlu'ndan Eşrefoğlu bizden ister. Mecbur alırım.
Lan göçen kuşun vergisi mi olur? Biz göçerik. Buralardan geçerik.
Geçmeyesiz, bizimdir bu diyar.
Hıyar. Sen bana hıyar mı dedin?
Hıyar demedi, diyar dedi.
Hem de bebücüklerin yanında.
Diyar,
Diyar dedi.
Ha? Ha?
Hıyar demedi, diyar dedi.
Ha? Ne dedin?
memleket.